Hakan Ural ile Sibel Can'ın 11 yıl süren evliliklerinden Engincan Ural ve Melisa Ural adlarında iki evladı oldu. Annesine benzerliğiyle dikkat çeken Melisa ise sosyal medya hesabından paylaştığı fotoğrafla gündem oldu. Siyah elbisesiyle paylaşım yapan Ural takipçileri tarafından beğeni yağmuruna tutuldu. Ancak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şarkıcı Sibel Can'ın 1988 ile 1999 yılları arasında evli kalan şarkıcı Sibel Can ile Hakan Ural'ın Engincan Ural ve Melisa Ural adlarında iki evladı oldu. 11 yıl evli kalan çiftin kızları Melisa ise sosyal medya paylaşımlarıyla adından söz ettiriyor. Annesine benzerliğiyle dikkat çeken Melisa siyah elbisesiyle ayna karşısında verdiği pozu Instagram hesabından paylaştı. Kısa sürede gündem olan o paylaşım takipçileri tarafından beğeni ve yorum yağmuruna tutuldu. Annesi Sibel Can da bu fotoğrafa kalp, kelebek ve nazar boncuğu emojileriyle karşılık verdi. Ural'ı görenler ise "Gün geçtikçe daha da güzelleşiyor, annesi gibi çok güzel maşallah" yorumlarında bulundu. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.